Evet. Arkadaşlar, bugün patlıcan yemeği pişiriyorum. Şimdi geldi aklıma videoya çekmek. Zaten hepsi dipfrizdeydi. Kuşbaşı etini alttan kavurdum. Üzerine patlıcanı, soğanı, dipfrize koyduğum domatesi ekledim. Şimdi altını kısıyorum. Biraz hem buzu çözülsün hem de kavrulsun. Yemeğimiz kavrulurken de e, dolaptaki limonları sıkıp şişelere koyacağım çürümesin diye. Bu arada yemeğimizi de bir karıştıralım arada bir. Üzerine sarımsak, pul biber ve tuz ekledim biraz. Biraz daha kavrulsun, daha buzlu. Sarımsağımı da böyle buzluğa koyuyorum. Donduruyorum içi boşalmasın diye. Pratik oluyor, elimin altında çabucak. Evet, limonları da sıktım. Şimdi şişeye koyuyorum. Oh, mis gibi koktu. Yemeğimiz pişmek üzere. Çok güzel görünüyor. Yanına ayran, bir de yufka ekmek olacak. Oo, mis gibi. Bize afiyet olsun.